Çok güzel bir gergedan böceği. Misafir olarak geldi. Balkonda ışığı gördü. Yanımıza geldi. Çok nadir. Her zaman çıkmıyorlar ortaya. Arkadaşlar bu böcekleri gördüğümüzde koruyalım. Bunların doğaya katkısı çok ve nadirler, azlar. Her zaman görünmezler. Yani her zaman çıkmıyorlar piyasaya. Göremiyoruz çünkü azlar. Bunlar doğaya organik gübreleme de yapıyor. Bu erkek cinsi, boynuzu var. Bayağı güçlü. Çok değişik bir böcek. Yaklaşık 25 milimetre vardır büyüklüğü. Şu an telefon ışığı tuttuğum için burada duruyor. Işığı kapatırsam muhtemelen balkon ışığının etrafına dönecek. Şimdi zarar görmesin diye onu güzel bir yere koyacağım. Ama şuna bakar mısınız? Hemen tutuyor ensesinde. O boynuz muhtemelen başka bir erkekle kavga ederken kullanıyor. Çünkü başka bir işe yarayacağını sanmıyorum. Veya böyle bir şey taşımaz bunlar galiba. Yani hiç çok detaylı böceği bilmiyorum ama nadir olduklarını biliyorum. Değerliler. Doğa için çok önemli böcekler. Kesinlikle zarar vermeyin. Dikkat edin. Görürseniz koruyun. Böyle müsait, zarar görmeyeceği bir yere bırakmak gerekiyor. Boynuzu bunların hareket ediyor. Yani iki erkek olsalar denk gelseydik yan yana getirdiğimizde kesinlikle kavga ederler. Değişik bir şey var. Şu boynuza bakar mısın? Güzelim benim. Boynuzuyla kafası birbirine bağlı. Yani böyle severken çok dikkat etmeniz lazım. Yoksa zarar görebilir. Tamamen zararsız, ısırmaz. Bunun işi gücü bitkiler. Kurumuş bitkileri yer, şeyleri yemez. Yani normal canlı bitkiye zarar vermez. Evet, böceğimizi saldık.